Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin bizim buradaki desteğimizden döndü. Ve ardından ne kadarlık bir yükseliş yaşadı? Tam %18'lik bakın. %18'lik bir yükseliş yaşandı. 4 saatlik grafikte buradaki düşen trendimizi şu anda kırmış vaziyetteyiz. Bakın retestini yapmış, ardından yükselmiş. 22.700 dolardaki direncimizin de şu anda üzerinde. Fakat burada mum kapanışı görmemiz gerekiyor. Bunun dışında Bitcoin buradan geri dönebilir mi? Şimdi günlük grafiğine baktığımız zaman Bitcoin'in evet şu anda düşen trendimizin üzerinde, lakin bir mum kapanışı bu bölgeye yapması gerekiyor. Ayrıyeten de ben Bitcoin'in bakın 21.700 dolara tekrardan şöyle bir retest yapabileceğini düşünüyorum. Şöyle bir retest yaptıktan sonra tekrardan çıkışa geçmesi çok daha olumlu ve sağlıklı olacaktır. Ha böyle tabii ki daha da yükselme ihtimali de var. Bunu da göz ardı etmeyelim. Lakin dediğim gibi ben bir düzeltme yapmasını bekliyorum. 21.700'e doğru bir düzeltme görürsek Bitcoin'de hiç şaşırmayacağım. Fakat buna rağmen biz ne yapacağız? Tabii ki yükseliş ihtimali olduğu için çeşitli altcoin'leri değerlendirmeye devam edeceğiz ki bunları da az sonra sizinle paylaşıyor olacağım. Bunun dışında Total 2'ye bakacak olursak bakın Total 2'de şu bölgelerden döndük. Biz tam olarak bu bölgeye kadar gerileyebileceğimizi söylemiştik. Fakat tam olarak buradaki desteğe gelmeden şöyle bir yükseliş yaşadık. Tekrardan şu anda yükselen trendimizin içerisindeyiz ki bu da altcoin'ler için gerçekten güzel bir haber. Ve zaten altcoin'ler, çeşitli altcoin'ler gerçekten güzel yükseldi. Bunun dışında dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde yine ne demiştik? 105'ten muhtemelen döneceğini belirtmiştik. 105'teki direncimize takıldık ve düştük şöyle. Tekrardan 103'teki desteğimizdeyiz. Bu desteği de kırıp daha da aşağı düşmemizi ben bekliyorum ki bununla beraber de Bitcoin zaten ne yapacaktır? Daha da yükselecektir. Bitcoin'e baktığımız zaman tekrardan. Şimdi baktığınız zaman muhtemelen önümüzdeki senaryo nasıl olacaktır? Bakın burası bir çanak. Tekrardan bu bölgeye geldik, denedik ve şu anda tekrardan geliyor. 25.000 dolar bölgesi bakın. 25.000 dolar bölgesi bizim için oldukça kritik. Bu bölgenin de kırılımıyla beraber Bitcoin nereye kadar gelecektir? 28.000 30.000 dolarlara kadar gelecektir. Ha tabii bu hemen diye gerçekleşmeyecek bir olay. Zamanla gerçekleşecek bir olay. Zaman zaman tabii ki düşüşler gelecektir. Bu tarz düşüşler gelecek. Bunlar gerçekten hiç de anormal olmayan durumlar. Dediğim gibi o yüzden düşüşlerden korkmayın. Bakın Bitcoin buradan şöyle bir yükseldi. Ne kadar yükseldi? Tam %50 yükseldi bakın. %50 yükseldi. Kimse burada aa Bitcoin bu kadar yükseldi falan demezken şöyle bir düşüş gördükten sonra herkes aha tekrardan Bitcoin düştü dedi. Lakin bu tarz düşüşlerin gelmesi oldukça normal ki bu tarz düşüşler gelmediği sürece zaten biz bu piyasada para kazanamayız zaten ya da aksi takdirde herkes kazanır ki böyle bir şey mümkün değil.
Şimdi burada size son olarak göstermek istediğim bir şey var ki Tether'in dominansı bakın. Tether'in dominansına baktığımız zaman biz buradaki direnci kırdık, şöyle bir yükseldik. Buradan dönmeyi bekliyorduk ki maalesef buradan dönemedik. Şuradaki dirence kadar Tether geldi. Ve bununla beraber tabii ki bu süre zarfında Bitcoin ve altcoin'lerde düşüşler gördük. Ardından şu an tekrardan düşüyor bakın. Tether'in dominansı tekrardan düşüyor. Ve yükselen trendimize tekrardan geliyor. Bakın asıl yükseliş Bitcoin ve altcoin'lerde ne zaman gerçekleşecek? Size bunu söyleyeyim. Buradaki Tether'in bakın yükselen trendinin kırılmasıyla beraber şunu aşağı doğru kırdığımız zaman ne olacak? Buradaki para, Tether'deki para altcoin'lere ve Bitcoin'e geçeceğinden dolayı biz güzel yükselişler göreceğiz. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçelim. İlk altcoin'imiz bugün sizinle paylaşacağım CFX. CFX bakın gerçekten harikulade yükseldi. Gerçekten çok fazla yükseldi. %57. Lakin tekrardan değerlendirilebilir mi? Bence değerlendirilebilir ki zaten biz CFX'ten daha önceden bu bölgelerde alım yapmıştık. Tekrardan bu destek bölgesinde aldık. CFX'i bu destek bölgesinde aldık. Fakat düşüş yaşadığımız için tekrardan düştü. Lakin biz ne yapmıştık bu bölgenin altına stop loss koyduğumuz için çok fazla bir zararımız yok. Şu anda CFX'e baktığımız zaman bakın hemen burada bizim bir direncimiz var. Direncimiz 0.21. Şu anda 4 saatlik grafikte bu bölgenin üzerindeyiz. Fakat henüz bu bölge kırılmış değil. Burada bir mum kapanışı yapması gerekiyor bakın. 0.21 hatta 22 diyebiliriz bu bölge için. Bu bölgenin üzerinde bir mum kapanışı yaparsa CFX, ben mum kapanışıyla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki her zaman olduğu gibi altına stop loss koymayı unutmadan ki CFX için bir tık fazla stop loss koymak gerekiyor. Epeyce riskli olacak. Bakın %8, %9'luk hatta %10'luk stop loss CFX için uygundur diye düşünüyorum. Lakin bundan sonra tekrardan ben muhtemelen CFX'in yükseleceğini düşünüyorum. Ha şu anda peki girmek mantıklı mı? Açıkçası bence şu anda girmek mantıklı değil. Muhtemelen desteğimize doğru bir retest yapacağını düşünüyorum. 0.22 bölgelerine yakın bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda burada bir mum kapanışı yapması gerekiyor. Mum kapanışı yapmadan ben herhangi bir alım gerçekleştirmem CFX için. Şimdi bir diğer coin'imiz Gala. Gala'dan zaten uzunca zamandan beri bahsediyoruz. Şöyle bir düşen trendimizin içerisinde ve halen kırmış değil. Bakın atıyorum şöyle bir şey söyleyeyim sizin için. Biz Gala'yı geldik bu destek bölgesinde değerlendirdik. Güzel bir destek bölgesinde ve muhtemelen buradan çıkacağını söyledik. Şuradan diyelim. Fakat ardından düşüş yaşadık ve ne oldu burada? Bir zarara uğradık. Peki ne kadarlık bir zarara? %5'lik %7'lik bir zarara uğradık. Çünkü biz burada stop loss'umuzu koymuştuk. Ardından bu süre zarfında alım yaptık mı? Hayır, alım yapmadık stop loss olduktan sonra. Düşen trendi bekledik. Çünkü halen bir düşen trendin içerisinde ve bu düşen trendin içerisindeyken herhangi bir alım yapmak Pek mantıklı değil. Şu anda gerçekleşen şey düşen trend kırılımı bakın. Gala'da düşen trend kırılımımız gerçekleşmek üzere. Şu anda mumun üzerindeyiz. Şu anda düşen trendimizin üzerindeyiz ve bu bölgenin üzerinde gerçekleşecek mum kapanışlarıyla beraber ben Gala'nın da değerlendirilebileceğini düşünüyorum. İlk hedefimiz 0.043 olacaktır ki burada %13'lük %15'lik bir kar marjı var. Bu bölgelerin de kırılımıyla beraber Gala ne yapacaktır? Tekrardan daha fazla yükselecektir diye düşünüyorum. Bir diğer coin'imiz JASMY. Yine JASMY'de bu düşen trend kırılımıyla beraber daha önceden bu düşen trendi hakkında konuşmuştuk. Düşen trendimiz şöyle devam etti ve kırıldı. Kırıldıktan sonra şu şekilde Jasmy'de yükseliş gördük. %15'lik. Şu anda buradaki yatay direncimizin üzerinde. Şöyle bir retest yapmış. Aslında bu reteste tam olarak alım yapmak gayet makulmüş. Lakin birazcık geç kalmışız diyebiliriz. Tekrardan bir retest yapma ihtimali var mı? Evet var. Bunun dışında JASMY nerede alınabilir? Bakın hemen burada bizim bir yatay direncimiz var. Çok bariz bir şekilde görünüyor. 0.0054'te bizim, pardon 55'te bizim bir yatay direncimiz var JASMY için. Bu direnci kırıp üzerinde mum kapanışları gerçekleştirirse ben JASMY için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan ya da bu bölgeye retest yaparsa 0.0050 bölgesini retest yaparsa bu bölgelerden de değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki stop loss koymayı unutmadan. Peki şu anda niye alım yapmıyoruz biz? Çünkü şu an hangi tarafa doğru gideceği belli değil. Şöyle aşağıda düşebilir ki biz bu şekilde zarar etmek istemeyiz. Ve düşerse de %9 düşecek. Stop loss'umuzu da patlattıktan sonra yükselmeye başlayacak ki biz kesinlikle bunu istemeyiz dediğim gibi. Ya da yukarı doğru çıkacak. Yukarı doğru çıkarsa da direnç kırılımıyla beraber zaten alımımızı yapacağız JASMY için. Bir diğer coin'imize geçecek olursak TKO. TKO'ya baktığımız zaman bunu daha önceden paylaştık bakın. Ne yaptık? Çanak kulp demiştik. Buradaki kırılımla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştik. Burada alım yaptıysanız dahi büyük bir zararda değilsiniz. %5'lik bir zarardasınız TKO'da. Ardından TKO tekrardan düştü. Dediğim gibi düşen bir trendimizin içerisine girdi ve şu anda düşen trendimizi kırmış vaziyette. Aynı zamanda TKO için şu şekilde bir direnç de çizmemiz gayet uygun olacaktır. Direnç bölgemiz 0.36 bölgesinde. Bu bölgenin kırılımı şu anda gerçekleşiyor. Görmüş olduğunuz gibi tam olarak şu anda gerçekleşiyor. Ben bu bölgenin kırılımıyla beraber TKO'nun değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Zaten düşen trendimizi kırmış. Direncimiz de kırılıyor. Bu bölgeden TKO'nun değerlendirilebileceğini düşünüyorum ben. Bir diğer coin'imize geçecek olursak Ocean. Şimdi Ocean'a da baktığımız zaman düşen trendimizi kırmış vaziyette. Şu şekilde retestini de yapmış. Ardından yükseliyor. Bakın Ocean bir tık riskli gibi. Çünkü Burada güçlü bir direnç var ve şu anda tam olarak dirençte. Aynı zamanda destek bölgemizde var. Ocean tamamıyla riskli olacaktır. Bakın direnç kırılımını beklemeniz çok daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum. Direnç kırılımını bekleyin. Kırılım gerçekleşirse alımınızı yaparsınız. Ha şu anda risk almak istiyorum deyip de almak istiyorsanız yine tamamıyla risk size bağlı. Ocean'ı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Alttaki desteğimiz 0.35'te, üstteki direncimiz 0.38'de Ocean için. Bir diğer coin'imiz GRT. Yine GRT'de düşen trendini kırıyor ve direncimize geliyor. Direnç bölgemiz 0.14'te. Direnç kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Yine stop loss koymayı unutmadan, stop loss bizim için oldukça önemli. Çünkü Bitcoin artık iyice şişmiş vaziyette, bakın 24.000 dolara kadar geldi. Yine dediğimiz gibi bu bölgelerin üzerinde mum kapanışı yapması gerekiyor. Yükselmeye devam ediyor evet, fakat bir düşüş görme olasılığımız epeyce yüksek. Bu düşüşten de korunmak için ne yapacağız? Stop loss'umuzu koymayı ihmal etmeyeceğiz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.